Arkadaşlar, daha önce hizmetiçi eğitim kurslarına nasıl başvuru yapıyorduk bunu gördük. Şimdi ise kurs başvurusunu yaptık ve kursumuz onaylandı. Bize telefonumuza buna dair bir mesaj geldi. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Şimdi size bunun hakkında birkaç bilgi vereceğim. MEBBİS'imize girdikten sonra aynı şekil hizmetiçi eğitim modülüne tıklayalım. Bize burada bakın daha önceden benim kurs başvurum vardı ve bu sonuçlandı bugün. Şurada alacağım kursun ismi, başlangıç tarihi, bitiş tarihi, kursun tipi uzaktan eğitim olarak alacağım ve kursu yapan teşkilat. Eğitim uzaktan eğitim olarak eba.gov.tr üzerinden yapılacaktır diyor. Bunun ardından hemen EBA'ya giriyorum. Evet, EBA'ya girdikten sonra burada bu eğitime dair bilgilere nereden ulaşacağım? Şurada sol tarafta mesleki gelişim sekmesine tıkladığımda ilk beni karşılayan sayfada EBA Mesleki Gelişim sayfasında şu herkese açık olan kurslar kısmında benim branşıma veya isteğime bağlı sevdiğim kurslar olur ise ben buradan direkt EBA üzerinden de başvurabiliyorum. Yani diyelim ki şu EBA ile uzaktan eğitim kursu 13 sınıf öğretmenleri için. Buna başvuracakmış gibi giriyorum. Şurada kursa katıl diyorum ve o an kursa katılabiliyorum. Sonra kursun 23 Mart ile 30 Haziran arasında bitirilmesi gerekiyormuş. Bu kursu da buradan tamamlayıp bitirebiliyorum. Gelelim MEBBİS üzerinden başvuru yapıp onaylanan kursumuza. Şurada kurslarım kısmı var. Mesleki gelişim sekmesine giriyorum. Kurslarım kısmına tıklıyorum. Burada benim daha önceden başvurup onaylanan kursum bu. Bilgisayar destekli tasarım. Buna giriyorum. Kursumun başlaması 1 Nisan, bitişi ise 12 Nisan. Şu an kursa başla diyemiyorum. Tamam, kursum onaylandı. Onay geldi, mesaj geldi. EBA üzerinden alacağım belli. EBA'ya giriyorum, mesleki gelişime giriyorum. Kurslarım kısmına tıklıyorum. Ve onaylanan kursum burada. 1 Nisan tarihinde burası, yani bu sekme etkin olacak. Kurs içeriğine dair bilgiler, kurs hakkında merak ettiğim şeylere de buradan ulaşabiliyorum. Hemen tekrardan kurslarıma geri dönelim. Daha önceden şu ilk girişte, mesleki gelişim girişinde bu sayfada burada isteğime dair kurslar olduğunda örneğin hemen kursa katıl diyerekten nasıl katılabiliyorsam şimdi bunu da katılmış, daha önceden katıldığım bir kursu göstereceğim. Buna katılmak istemiyorum. Daha önceden katıldığım bir kurs var.
Okul tabanlı afet eğitim programı değil de müze eğitimi kursuna katılmıştım daha önceden. Aynı EBA üzerinden, mesleki gelişim üzerinden kursa katıl diyerekten müze eğitimi kursuna katılmıştım. Ve hatta birkaç ders ilerlemiştim. Tıklıyorum kurslarımdan girdiğim müze eğitimi kursuna. Devam et dediğimde kaldığım yerden kursuma devam edeceğim. Hemen ikinci ders olan Kültürel Miras, Somut ve Somut Olmayan Kültürel Miras adlı ikinci dersimde kalmıştım. Tıkladığımda
Bu bölümde kültürel miras kavramı ile birlikte somut ve somut olmayan kültürel miras açıklanacaktır.
gibi gibi derslerime buradan devam edebiliyorum. Bitirdiğimde EBA üzerinden kursa katılıp da derslerimi dinleyip bitirdiğimde hemen şu sağ tarafında daha önceki bitirdiğim derslerde görüldüğü gibi yeşil tik işareti oluşuyor. Doğal miras konusundan devam edebilirim.
Bu bölümde doğal miras kavramı açıklanacaktır.
Bu şekilde arkadaşlar, yani kursların içeriği de video sunu olarak devam ediyor. Okul tabanlı afet eğitim programına tıkladığımda 16 Mart 30 Haziran'a kadar kursu tamamlayabiliyorum. Ben daha önceden kursa katıl diyerekten mesleki gelişim kısmından kursa katıl diyerekten bu kursa katılım yaptım. Şimdi de kursa başla diyerek başlayacağım sizlerle birlikte. Hemen kurs hakkında burada birkaç bilgi var. Kursa kimler katılmalı, kursun hedefleri gibi, kursun içeriği, yani kursa başlamadan önce de bunlar hakkında bilgi alabiliyorum. Kurs grubu, yine diğer öğretmenlerle birlikte haberleşme imkanı veren bir grup. Mesela kurs grubuna girelim. Daha önceden hangi konular geçmiş, ne konuşulmuş bir bakalım. Eğitimi tamamladım fakat hala devam ediyor görünüyor. MEBBİS'ten başvuru yapanlar yardımcı olabilir mi gibi Aysun hocamız bir gönderi paylaşmış burada. Yani biz de kursa dair merak ettiğimizi, kafamıza takılanı ve yaşadığımız sıkıntıyı burada paylaşıp kursu bitirdiysek herhangi bir problem yaşamadan bitirdim gibi buradan bildirim de yapabiliriz diğer öğretmen arkadaşlarla paylaşmak adına. Kurs hakkında tekrar dönelim ve kursa başla diyelim.
Evet, kursum şu an yükleniyor.
AFAD, birey ve aileler için afet bilinci eğitimine hoş geldiniz. Eğitimimizde neler var? Afet ve acil durum alanında temel bilgi ve kavramlar, afet öncesi yapılması gerekenler
Gibi gibi devam ediyor. Şuradan hemen dersin içeriklerine tekrardan ulaşabiliyorum. Bu temel kavramlar bittikten sonra afet öncesi, afet sırası, afet sonrası gibi tamamını izleyip, tamamını dinleyip eğitim aldıktan sonra kursu bitirmiş oluyoruz. Tekrar geri dönelim. Ve kurs hakkında yine sorularınız olursa aşağı yorum kısmına sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Oraya yazınız. EBA sayfasını başa aldığımızda Mesleki Gelişim butonuna tıklıyoruz. Ardından daha önceden MEBBİS üzerinden onaylanan kurslarım veya benim mesleki gelişim kısmında katıldığım kurslar burada kurslarım kısmında buradan girip belirtilen tarihler arasında kursumu tamamlayıp bitiriyorum ve o kursu almış oluyorum. Evet arkadaşlar, kurslar hakkında nasıl başvuru yapılır, başvuru yapıldıktan sonraki adımları da bu videoda anlatmış oldum. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, kolay gelsin hepinize.